Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mini World oynuyoruz. Oynamayalı uzun zaman olmuştu. Yani bir oldu, 2 yıl, 1-2 yıl oldu ya. Sizi de özledim. Bayağı 3 aydır 2 aydır video gelmiyordu. Yani bundan çok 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 ama özür dilerim. Yeterli video gelmemesinin sebebi yeterli abone olmadığımız. 20 aboneye gelirsek haftada bir, 50 aboneye gelirsek günde bir video atacağım. Söz veriyorum. Arkadaşlar bir de sence ben anket kurayım mı anket? Onu yorumlara yazın. Ben kurmak istiyorum. Kuracağım yakında. Arkadaşlar ortada hangi oyunları istediğinizi belirteceksiniz. Arkadaşlar şu anda ben ne oluyor orada? Herkes birbirine dalaşıyor be. Şöyle savaş. Arkadaşlar çünkü bazı oyunlar bug yapabiliyor arkadaşlar. Kendi videolarımı bazen izliyorum. Ses yetmezliği falan oluyor. Bağıramıyorum da. Bağırdığımda sesim kısılıyor, hastayım. Yani sonra kötü oluyor. Şunu da alalım. He, itlik olmasın. Ana artık elimle uçuyorum. Elim kanca oldu. Ha, elim el kancası. Lan ne oldu? Koya adamı söyleyeceğim ya.
Anam. Kim tarıyor lan? Ben mermiyi doldurmayı unuttum. Saf saf bekliyorum. Saf saf bekliyorum. Oğlum sen ha hayırdır? Bizim kankasını artistlik yapıyorsun. Oğlum senin örümcekliğini sıçarım. Sen. Burası bizim mahallemiz oğlum. Gerçek. Yüksek binalara atamıyorum. Şuraya atabiliyor muyum? Atabiliyorum, iyi. Ya oraya atamasaydım. Bir dakika, otomatik. Vay, ben bunu bilmiyorum. Ben anca böyle kanca atarak çıkabiliyorum. Öyle değil mi? Ha? Ya oğlum kasıyor ya. Ya baksana. Oğlum direkt. Lan. Oraya kadar. Lan bu nasıl bir ağ? Ben Peter Parker değilim ama yani oğlum ağ teknesi kullanıyor. Ben de kanca kullanıyorum. Mantıken kancanın daha uzağa gitmesi lazım. Ya bu nasıl bir kanca ya? Spiderman eve dönüşü görün. Evden uzaktayı dinledim. Endgame'i dinledim. Savaşı dinledim. Ne oğlum? Daha uzağa atıyordular. Burada Spiderman ağını. Gerçi onlar da çok ağ kullanmıyordu. Yani bir bak yarış yapmıyor muydunuz? Ya var ya başlayacağım ha. Başlayacağım. Bir kadar canım kaldı. Şimdi kostümünü de değiştir. Yani ben çok da beğenmedim. Oo, bak. Seri can yeniliyor, onu beğendim. Seri can yenilemesi güzel. Şimdi ne yapalım?
Hadi herkes şurada şöyle. Şimdi bunun görüntüsü. Bunun görüntüsü. Nereye gittim ben? Yani bu da. En pahalı bu. Oyun da varmış. Anasını. Evet. Şimdi gerçek efe yapıyor mu lan? Acaba binaların içine mı yoksa? Ha yok. Ben ne diyorum? Kollarıyla tutunuyor mu? Böyle çok fayda arkadaşlar. Vallahi. Kafayı yedim. Dedi. Hadi bakalım. Ana menüye gelecek. Şimdi başlayalım. Avengers Battle olabilir mi? Bakarız. Savaşsa. Büyük ihtimalle olmaz. Açabilir. Olur. Arkadaşlar daha yeni başladıysanız daha hemen oyun bittiyse sizin direkt başlamanızda hemen hızlıca hop buraya geçtim. Şimdi buraya geçtik. Bu ne? Kask yağması. Kask yağması. Bu ne? Anlamadım. Aa doğru ya, spawn point. Şimdi şuradan peynirler alacağız. Şöyle arkadaşlar setlerimizi giyelim.
Evet arkadaşlar, şu an her şeyi hazırlıyorum. Da şu arkadaşlar, ben bir kesin demiştim. İnşallah çalışır bombalar.
Çalışır.
Çalışmıyor arkadaşlar. Yani şimdi bir deneyek. Çalışmazsa çalışmaz. Yani. Bir dakika arkadaşlar, bir de size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Bir yerlerde gizli geçit var. Oradan Tanrı'nın, hacker'ın şöyle. Acaba neresi? Şu olmaz. Vallahi her yere kıracağım. Mecbur her yer kırma. Direkt çıktı bu. Ya bu kadar kolay bulacağımızı bilseydim yani. Ya ben bu kadar kolay olmaz diye düşündüm. Arkadaşlar, sesi açmayı unutmuşum. Lan.
Uf, tamam.
Hacker mı öldürdü? Ne hacker vurdu?
Ay, şu an çok sabah oynayacağım.
Hacker.
Haberde yazıyor.
Haberde.
Arkadaşlar hacker tarafından yakalanıyorduk.
Güzel
Şimdi Nazik Ali büyük ihtimalle Tanrı. Veya şu adam, ikisinden biri Tanrı şu anda. Tanrılık için savaş. Acaba Tanrı kim? Herhalde bu Tanrı ya. Gelme lan. Buraya lan ben Noob'a da gideyim bir. Noob. Noob nerede? Tanrı. Noob.
İyi ki de doğdum. Ya öldüm ya, ben öldüm. Ama zor adam ya, ben nasıl ben noob sanıyorum ya.
Hayır. Aa bak bu güzel.
Al. Al kız.
Şimdi bu ne?
Sen de öl.
Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, ben bunu tünelde takarım. Anam. Sıçtık oğlum, kaç. Lan ben nereden geldim? Sıçtım oğlum ben.
Bıktım sensiz. Aşağıma.
Ben nereden geldim?
Öldürmek değil. Şıksız.
<laughs> Kaç oğlum kaç.
Ya bildiğin araba lan, çok saçma.
Şöyle Tanrı.
Bildiğin araba lan.
Tanrı.
Bildiğin araba.
Hı.
Ha ben araba sürüyorum ha, ehliyetim var.
Bu adam.
Tamam. Araba sen ezdim.
Bu adam hiç çıkmıyor ya.
Sen ezdim.
Bir hacker'a bakalım.
Bye bye. Sen de. Oha ezdim ha.
Hacker. Oh, Nazik Ali hacker.
En sonunda Allah.
Tanrı'ya da gitmeye korkuyorum. Yani. Ama adam hareket etmiyor.
8'i kilimi
Adam hazır tabi.
Geber oğlum. Seni var ya.
Hadi ne işi var lan? Yok. Hadi bak ben ağzına sıçacağım.
Geber lan, sen gebereceksin.
Arkadaşlar Hadi güven
Oğlum senin küsmediğin biri var mı? He, burada doğduk ya.
Bakın.
Arkadaşlar son oyunumuza gireceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar oyunumuz Brown Checker KC. Pardon KC. Pardon KC'ymiş. Evet arkadaşlar, bilin bakalım niye kürekle başladım.
Aynısını yapacağım. Zaten beynim çalıştı.
<laughs> Çakal çakal çakal. Çakal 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 çakal. Şimdi arkadaşlar bunu sen lan çekicim. Torun. Ben torum. Torun lan. Torun lan ben.
Hadi lan.
Lan torun. Lan. Lan var ya. Lan. Ben ne yaptım sana ya? Vurup duruyorsun.
Ölürsün.
Hı.
Ölürsün.
Şimdi birleştirme. Şimdi.
Ölürsün. Öleceksin. Asla ölüyorum.
Acaba yapabilirim. Aman bir yerde crafting vardır be. O kadar adam var, crafting de yapmışlardır ya. Ana! Arkadaşlar bakın, elmas bloğunu toprağa çeviriyorum. Hadi bunu tekrar elmasa bozabiliyor mu? Yok. Ya sıçtık artık de bir bok ama derken.
Shop. Shop diye yazdığına da kafayı yiyorum ya. Tamam, shop shop shop, bana ne? He, bir de buraya yapmışsınız ya, shop olmuş yani. Vay shop olmuş. Shop shop shop. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de arkadaşlar, yorumlara anket yapayım mı? Yazın. Görüşürüz. Bye.